Bir şey söyleyecek misiniz? Vatan sağ olsun.
17 Aralık yolsuzluk soruşturmalarında görev alan polislerden bir bölümü ilk kez hakim karşısına çıktı.
Hırsızdan korksak polis olmazdık be!
NAZMİ ARDIÇ, Mahir Çakallı, Ali Kavlan da aralarında olduğu 12'si tutuklu 44 polis darbeye teşebbüsle suçlanıyor. Terör örgütü ve casuslukla suçlanan polislerden bir bölümünün Güneydoğu'da halen terörle mücadele görevinde olduğu ortaya çıktı. İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşma gergin başladı. Mahkeme heyetinin kıdemsiz üyesi Hakim Cantürk Taşkın, yanlış yerde oturduğunu hatırlatan avukat Bilal Çalışır'a başını salladı. Çalışır, tehdit mi ediyorsunuz diye sordu. Hakim Taşkın iki kez evet yanıtını verdi. İtirazlar üzerine kıdemli üye ile kıdemsiz üye hakim kürsüsündeki kendi yerlerine oturdu. Ancak mahkeme başkanı üye hakimin tehdidine avukatların itirazına rağmen duymadığını söyleyerek tutanağa girmedi.
Ömür versin, helal olsun ya. Bin vallahi helal olsun.
Eski Emniyet Müdürü Nazmi Ardıç'ın avukatı Kemal Bayrak heyeti reddetti. Tutuklama ve davanın kabulü kararlarının iddianame bile kabul edilmeden ve klasörler okunmadan verildiğinin ortaya çıktığını söyledi. Söz alan avukatlardan eski Ağır Ceza Mahkemesi hakimi Lale Beşe ise Ergenekon davalarında subayları savunduğunu, şimdi ise Hakkari'de terörle mücadele görevinde bulunan polis memuru Mehmet Büyükköse'nin avukatlığını yaptığını açıkladı.
Yasama bizde, yargı bizde, yürütme bizde, her şey bizde. Meclisin şimdi bizim AK Parti hükümetini denetlemek gibi bir şeyimiz olabilir mi? Yok böyle bir şey.
Kendi Olan bizim, kız bizim. Niye denetleyelim?
Yani
Polislerin avukatları yargının bağımsız olmadığını söyleyip AKP'li Galip Ensarioğlu'nun yasama bizim, yürütme bizim, yargı bizim sözlerini delil olarak sundu.